Aa, merhabalar.
Merhabalar. Lokal Turkish başlıyor.
Başlıyor. Pilot bölümümüze hoş geldiniz. Biraz
Müzikleri sen kontrol edebiliyorsun değil mi?
müzik ayarlarız hocam. Şimdi kaydımızı yapalım. Şu an kayıttayız.
Tam ver araya bir müzik.
Şimdi veremiyorum yalnız. Müzik, tam müzik vereceğim arkadaşlar. Şimdi dert etmeyin onları. Buradan
Müzik yoksa biz kapatırız abi. Kapat.
İsmet'ciğim biraz kendini tanıt.
Merhaba arkadaşlar, ben Lokal Turkish'ten e, lokal bir e, e, insan olan İsmet. Bugün size Türkiye'de yerellerin konuştuğu Türkçe ile yayın yapacağız. Bu bölümün kelimesi neydi Yusuf'cum?
Bu bölümün kelimesi
Hızlı mı? Ya da önce bahsetmek istiyorsan.
tamam ben ben tamam ben, e, ben kendimi tanıtayım biraz. Ben de Lokal Turkish ekibinden Yusuf. Evet, İsmet arkadaşımla yeri gelecek güleceğimiz, yeri gelecek daha da güleceğimiz bir podcast hazırladık. İçeriğimiz her türlü gündeme dair, konuşulmaya değer her şeyden itibaren olacak. Tabii şimdi evet, e, ilk bölümümüz olduğu için biraz da Türkçe dinlemek isteyen, kulak aşinalığı olmak isteyen herkese hitap ediyor.
Kem küm şap şup bap bup böyle kelimeler kullanmadan ilk bölümün kelimesini alalım.
Tabii ilk bölümün kelimesini ben şöyle düşündüm. Namütenahi. <laughs>
Aa, evet arkadaşlar, şu anda ilk bölümümüzün namütenahi kelimesi hakkında konuşacağız on beş dakika boyunca. Ee, ilk bölümden e, böyle bir giriş yaptık. Başlayalım.
Ya, tamam.
Bence böyle yapmalıyız Yusuf'cum.
Ee,
Yani bir şekilde çok e, kayıp veririz.
evet biraz <laughs> sert bir giriş oldu ama namütenahi şöyle söyleyeyim. Ee, Farsça kökenli, Farsça Arapça kökenli bir kelime. Sonsuz, ucu bucağı olmayan, diğer anlamında
Yusuf yap.
Evet.
Tamam, şimdi
Şimdi örnek bir cümlem var. Öğleye yakın bu sis dağılınca gökyüzü namütenahi açılıyordu demiş Sait Faik Abasıyanık.
biz bu şekilde mi ilerleyeceğiz? Bu insanlar bizi dinlemez.
Hayır ya, sen sen niye direkt <laughs> şeye geçtin ki İsmetciğim? Yani bu bölümümüzün konusu Türkçe. Biz de e, Türkçe dinlemek isteyen gerek yabancı gerek Türk dinleyicilerimiz için bir kanaldayız. Yani Türkçe hakkında konuşabiliriz. Mesela Türkçe nasıl bir dildir İsmetciğim?
Türkçe gerçekten insanları e, etkileyebilecek e, bilim dili olmaya aday bir dildir. Türkçe uluslararası anlamda kendinizi iyi bir şekilde ifade etmek isteyen, e, Türkiye ve Türk e, kökenleri olan insanlarla iletişim kurmanızı sağlayabilecek önemli dillerden biridir. Avrupa'da yaşayan birçok Türk var. Oğlum ben ne yapıyorum ya? Böyle olur mu? Böyle olmaz.
Olur olur. Tabii geçen gün e, bu konuda bir haber vardı. Onu gördün mü?
Yo. Fransa Türkiye maçı mı?
<laughs>
Ne, onu dedim bana, onu konuşacak.
Evet.
Hani önemli şeyleri konuşacak.
Yani işte hazır hazır e, önemli görüyor musun? Ya yeni-
Bakın. Evet.
çok daha yeni bir haberdi ya. Türk Türkçeyi bir yere eklemişler. En çok konuşulan eklemişler Türkçeyi. Onu
Evet. Konuşulan dördüncü dil miymiş? Beşinci dil miymiş?
ya onu beş mi dört mü bilmiyorum da listeye eklemişler. <laughs>
Tamam. Ee,
İyi bir gelişme olmuş yani. Türkçeyi buradan tebrik ediyoruz.
Türkçe'ye e, alkışlıyoruz şimdi Türkçe hakkında.
Alkışlar Türkçe.
Hocam buraya sen ses efekti koyarsın. Şimdi
Tamam koyacağım.
bu ses efektlerini en son koyabiliyoruz. Şimdi konuşmayı yapacağız. Sonra ses efektleri olacak. Yani bunun siz dinlerken daha güzel olacağına inanıyorum arkadaşlar. Burada inanılmaz olmuyor ama Türkçenin öğrenimi için lokallerden nasıl yararlanabiliriz? Yerli insanlardan, yerli Türkçe konuşulduğu zaman insanlar nasıl anlayabilir? Nasıl daha hızlı bir şekilde bu dili öğrenebilir? Bu dile nasıl daha e, iyi hakim olabilir? Bu konuda ne, ne düşünüyorsun Yusuf? Yani yerelleri dinlemenin nasıl bir faydası olabilir? Türkçeyi iyi konuşmak insan için.
Yani evet, yani bildiğimiz gibi zaten her dili hani bir e, klasifikasyon olsun diye altı parçaya bölmüşler. İşte A bir, A iki, B bir, B iki, C bir, C iki diye gidiyor. A bir böyle kemküm işte I am cola dediğimiz seviye A bir oluyor. Yani A iki ise daha çok turist İngilizcesi diye geçiyor. Ee, biz de bu kanalda yani Türkçe muhabbet etmek istiyoruz. Bu da nereden baksan yani anlayabilme açısından en az bir B bir gerektiriyor. B bir ya da B iki üstü. Öyle Türkçe ya daha çok kulak dolgunluğu olması açısından senin de dediğin gibi.
Ama bunun inanılmaz bir faydası olur bence. Çünkü yerel insanların en fazla kullandığı kelimeleri burada konuşacağız. Bu konuşmalar sonunda bizim en fazla kendimizi ifade etmek için kullandığımız kelimeleri otomatik olarak defalarca kez duyduğu için artık otomatik olarak hiç düşünmeden akıcı bir şekilde konuşmasına yardımcı olur diye düşünüyorum. Mesela düşünüyorum şimdi bu podcast boyunca onlarca kez, belki yüzlerce kez kullandığımız için düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum kelimesi artık istemsizce konuşurken aklına gelecek ve direkt kullanacak.
Evet yani
Hiçbir sorun çekmeyecek bu konuda. Ya da senin mesela ağız yapınla bu kelimeyi söylemen, düşünüyorum demen. De mesela bir düşünüyorum de.
düşünüyorum. Öyleyse ha var. Bu kadar.
Ha, tamam. Sen şimdi biraz daha ileri yapıyorsun. Bence
Bir de sen söyler misin düşünüyorum diye.
düşünüyorum, öyleyse varım.
Evet hocam sen de güzel söyledin.
Farklı ağız yapılarını görmüş olmak, farklı kişilerden aynı kelimeyi duymuş olmak gelişimi hızlandıracaktır diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Ya zaten Türkçe öğrenen birinin mesela şu anda nerede olsun? Tunus. Tunus'ta Türkçe öğrenen biri olduğunu düşünelim. Büyük ihtimalle öğretmeni de Tunuslu. Kendi kullandığı kaynaklarda işte kendi dilinde öğreniyor yani. Arapçada öğreniyor belki Türkçeyi. Ama pratik edemiyor yani hiçbir zaman. Sonuçta bizim o kitaplardan öğrendiğimiz yabancı dil çok yüzeysel yani çok sığ bir dil içeriyor ve onu a- anlaşılsın diye çok basit düzeyde konuşuyorlar. Bu da belki de yurt dışına çıkan insanların o bir dili öğrenirken en çok zorlandığı konu yani. Bir yanda o konuşulan gerçek sokak dilinin içine atılıyorlar ve bir yani sudan çıkmış balığa dönüyorlar adeta. Bu konuda e, dili lokallerden duymak gerçekten çok önemli diye düşünüyorum.
Peki Türkçeyi lokallerden öğrendiği zaman e, kitaplardan öğrenmeye göre avantajı ne olur? Ya da daha fazla böyle pratik yaptığı zaman kitaplara göre nasıl bir avantaj sağlar?
Yani bir kere dil yaşayan ve değişen bir e, unsur. Böyle olunca senin de o dilin içinde yaşayabilmen için o dili konuşabilmen lazım. O dili konuşanları anlayabilmen lazım. Bu da en iyi dışarıda olur yani sokakta olur ama şimdi her öğrenmek istediğimiz dili sokağına inemeyeceğimize göre yani gerçekten e, internet çok büyük bir nimet. Şu an is- istediğin lokali istediğin yerde bulabiliyorsun. Yani ben şu an Almanca çalışıyorum bir yandan. Gerçekten oturduğum yerden elimde kahvemi alıp tabii şu an elimde su var ama e, istediğin şekilde öğrenebiliyorsun yani. Gü- Güzel bir fırsat. Biz de belki Türkçe
İlla dil öğrenme mantığı.
mantığıyla değil de Türkçe konuşacağız yani. Dinlemek isteyen herkesi bekleriz yani.
Türkçeyi konuşacağız, Türkçe düşüneceğiz. Türkçe olarak kendimizi ifade etmek için bu kanalı kullanıyoruz. Bizi dinlemeye devam edin.
Evet. Sen Türkçe ile ilgili e, bir araştırmaların var mı? Bir şeyler.
Türkçe ile alakalı derin bir araştırma içine girmedim. Türkçeyi biz zaten öyle çok derin akademik boyutta bir şeyler konuşmuyoruz. Türkçenin sadece yerel insanları nasıl konuşur, Türkçe olarak kendisini nasıl ifade eder, bu konuda kulak dolgunluğu oluşturmak gibi bir amaç güdüyoruz.
Evet.
Peki senin en çok sevdiğin hayvan nedir?
Gel. Hayvan. Hmm. Çok beklemediğim bir soru oldu. En sevdiğim Türkçe kelimeyi söylesen.
Hocam kelime yok ama artık hocam. Şimdi
<laughs> Korkma korkma. Eski Türkçe'ye girmeyeceğim.
eski Türkçe değil, şu anda gün, güncel olan
Gü- günlük evet. Daha daha basit evet.
gün neler e, önemli? Düşünmek, düşünüyorum, düşündük ve düşüneceğiz.
Hmm. Kim bu? Napolyon'un bir sözü mü?
Yok, bugün tü- düşünmekle alakalı çok fazla cümle kurduk. Aynı zamanda bazı kelimelere odaklanıp o kelimenin zaman içinde farklı kullanımı da mesela geçmiş zaman, gelecek zaman,
Hmm.
e, başka ne var dil bilgisi olarak Yusuf?
<laughs> Değil bilgisi oldu. Geçmiş zaman. Şimdiki zaman var hocam.
Şimdiki zaman var, evet.
Evet.
Düşünüyorum. Şimdiki zaman.
Hocam, hocam çalışkanım değil mi?
Hocam gerçekten Yusuf'cum seni e, kutluyorum. Geçmiş zaman nasıl deriz mesela? Düşünmek kelimesi.
Düşündüm.
Düşündüm değil mi? Evet. Gelecek zamanda kullansak?
Hmm. Gelecek zamanda düşüneceğim.
Düşüneceğim. Evet, mükemmel. Düşünüyorum, düşüneceğim, düşündük, düşündüm ya da düşünmüş.
Peki hocam ben şöyle bir şey sorsam. Düşünmeyle alakalı dilimizde mesela hangi e, deyimler ya da atasözleri var? Mesela ben bir tane söyleyeyim aklıma geldi.
Oo,
Hindi gibi düşünme derler. Yani değil mi? Hindi biliyorsun çok düşünen bir hayvan.
evet.
Bu herhalde
En sevdiğin hayvan hindi değil ama değil mi?
iyi yok hindi değil hocam. Hindi de Turkey bu arada Turkish falan oradan bir çağrışım oldu ama e, en sevdiğim hayvanı hala düşünüyorum ben.
Düşünmeden bulamazsın zaten.
Düşünmeden olmaz hocam. Evet. Hindi
Bu kullandığın deyim cuk diye oturdu ya. Bunu düşünmeden aklına gelmezdi.
hala en sevdiğim hayvanı
Düşündün yani.
düşünüyorum hocam.
Evet.
Tabii anneannemin bir sözü vardı bu e, düşün düşün uyuz gibi kaşın derdi. Hani
Oo.
eskilerde bu gerçekten var. Hani kafiyeli konuşmaya çok aşinalar. Yani yürüyen stand-up makineleri gibi ya eski topraklar.
Evet, bazıları gerçekten insanı güldürüyor. Bir de şey var. Önce düşün, sonra söyle.
Evet hocam. Bir düşün, bin, bin düşün, bin söyle değil mi? Bir de o var.
Evet, o da var hocam ya. Bayağı bir düşünmekle alakalı
Evet. Düşün,
atasözü değil.
düşünmekle ilgili sözler de var hocam. Mesela ne diyor? Bu V for Vendetta'da güzel bir söz vardı.
O film miydi?
Evet hocam, bir tane film. Böyle maskeli bir film yapmışlar. Bu maskenin altında bir fikir var ve fikirlere kurşun işlemez mi diyordu. Ama o fikirmiş, o düşünce değilmiş bak. Tamam, bunu saymayabiliriz.
Hocam. Onu işte bu önümüzdeki bölümlerde e, bölümün kelimesi olarak seçebiliriz.
Ama
E, bu bölümde düşünmeyi çok konuştuk.
düşün. Evet hocam. Ama düşünmeyle ne elde ederiz? Fikir elde ederiz hocam. Bu maskenin altında bir fikir var ve fikirlere kurşun işlemez deyip bu bölümü noktalayabiliriz belki.
Noktalıyoruz. Görüşürüz. Lokal Türk İş.
Görüşürüz arkadaşlar. Local Turkish yeni bölümünde görüşmek üzere. Şimdilik hepinize hoşça kalın diyorum.
Görüşürüz.